Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Bugün farklı bir içerikle birlikteyiz. Dolar, altın, gümüş, euroya bakalım. Geleneksel piyasaları değerlendirelim. Buralarda bir hareketlilik var. Yatay piyasa bozuldu tekrardan buralarda. Şimdi arkadaşlar bu tür analizlerin daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen yorum olarak yazın. İşte altın, dolar, gümüş analizi. Ben de bileyim ve ona göre aksiyon alayım. Şimdi dolarda şu an dolar güncel fiyatı 14.23 bandında geziyor. Artık dolar için sağlam destek alanı diyebileceğimiz alan 13.88 bandı arkadaşlar. Yani şu band aralığı altına hani fitiller gelebilir ve iğne gelebilir ama şu an burası artık bizim destek alanımız olarak gözüküyor. Tekrardan burayı denemek isteyebilir ama çok altına salacakmış gibi durmuyor. Altına salsa bile hani en kötü artık şurada tutunması lazım. Orası da 13.67 bandı. Yani hani şu band aralığı dışına doların artık çok altına düşmeyeceği gözüküyor arkadaşlar. Yani burası artık bizim dolarda ortalama 13.9 ile 13.67 alanı dolarda sağlam bir destek alanı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buranın üzerinde kaldığı sürece zirve yenilemesi beklenir mi? Yani bu biraz daha aceleci bir tavır olur ama dünya bu şekilde savaş durumundayken, ekonomik bir savaş durumu varken böyle bir beklenti içerisinde olmak doğru olur. 14.81 şu an ilk hedefi doların. Yani 10 dolar 13.9 üzerinde kaldığımız sürece ilk hedefi 14.81. Daha sonra arkadaşlar şöyle saatlik grafik üzerinden bakalım. Daha önceki fiyat hareketlerine dayanaraktan diğer hedefi ise arkadaşlar ortalama 15.71 olur. Şu an dolarda güncel olarak takip edebileceğimiz durum bu. RSI yani alım gücü çok fazla şişmiş durumda dolarda arkadaşlar. Hani 13.8 13.9 bandına yapacağı geri çekilmeler retest hareketi olarak değerlendirmek lazım. Tabi yarın geleneksel piyasalar da kapanıyor. Tam anlamıyla artık savaş da başladı. Bunların piyasalara ciddi etkisi var. Şimdi bakalım, takip ediyoruz. Çok fazla bir yatay döneme girdi dolar ve artık o yatay dönemden çıktı an itibariyle. Günlükte şöyle bir düşen trendi vardı. Kırdı, retestini yaptı. Hatta şöyle bir hedefi vardı. Onu da yerine getirdi hemen hemen. Yani buralarda durum pozitif gözüküyor arkadaşlar tekrardan. Hani beni Nisan Mayıs aylarında takip edenler bilir. Yaz aylarında takip edenler bilir. Dolar o zaman geçen Twitter'dan da paylaştım. Eski bir mesajlaşma vardı. Dolar işte altın, gümüş hakkında ciddi yorumlarımız vardı. Şu mesaj mesela 500 TL'ydi gram altın o sıra. Daha sonra yıl sonu 1068'i gördü. Ve artık bunlar da tekrardan zirveye doğru gözünü dikmiş duruyor arkadaşlar. Dolar, altın, gümüş zirveye doğru gözünü dikmiş duruyor. Yani dolarda da şu an bizim güncel hedefimiz 13 14.8, haberiniz olsun değerli arkadaşlarım. Gram altına geçelim. Gram altını konuşalım. Gram altın ne durumda? Gram altın şu an anlık 895 lirada. Gram altında yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Keskin bir yükseliş trendi var gram altında. Şu an gram altın ilk direnç alanından zaten reddini yedi. Şu an burayı tekrardan hedef olarak vermeye gerek yok. Çünkü 910 dolar Türk lirası burada sağlam bir direnç alanıydı. Bura alanı takip edeceğiz. 910'un üzerine atmasıyla birlikte şöyle saatlik grafik üzerinden bir bakalım. 910'a atmasıyla birlikte diğer hedefimiz 942 bandı olacak arkadaşlar gram altında. Peki şu an gram altında bizim destek noktamız neresi arkadaşlar? Yani şu an gram altında 840 alanı uzak alan. Bayağı uzak duruyor. 840 sağlam bir destek alanı. Zaten bir günde çok sert bir şekilde yükseldi. Şuraya baksanıza, ortalama bir günde bu kadar sert yükseldi. Onun dışında da şöyle baktığımızda 880 dolarda da çok sağlam bir destek alanı olmasa da dolar diyorum ya. 880 lirasında da bir destek alanı mevcut arkadaşlar gram altında da, bilginiz olsun. Gram altında takip edenler de bu şekilde bu seviyelere sadık kalabilir. Yani şu an güncel fiyatı 895, ilk minör destek alanı 884, sağlam destek alanı 840 Türk lirası. 840'ın üzerinde kaldığı sürece ilk direnci 910'u kırdıktan sonraki diğer hedefi 942 Türk lirası olacaktır arkadaşlar. Yani daha yeni dolarda da dediğim gibi burada da RSI çok fazla şişmiş durumda. Dolayısıyla geri çekilmeler, alt destekleri test etme olayları olabilir. Normaldir. Çok fazla yadırgamamak lazım. 884 biraz daha minör. 840 alanı sağlam bir destek alanı arkadaşlar. 837 840 gram altın takipçileri de buna takip edebilir. Yani zirvesine baktığımızda 1059 Türk lirası falan. Yani artık bu zirveyi tekrardan yenilemeye dair gözünü dikmiş durumda. Belki burada bir çanak kulp formasyonu, W formasyonu bir şeyler gelebilir. Şu anlık böyle bir şey yok. Bunu konuşmayalım ama zirveye doğru gözünü diktiğini bu ürünlerde konuşabiliriz arkadaşlar. Euro'ya bakalım. Aslında grafiklerin hepsi birbirine çok fazla benziyor arkadaşlar. Euro'da ise şu an Euro'da sağlam destek alanı diyebileceğimiz alan şurası arkadaşlar. 15.76. 15.76'nın üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar Euro'da ilk direnç alanımızdan zaten halihazırda reddini yedi arkadaşlar. Orası tam gelmedi ama 16.76, 16.76'nın üzerindeki bir kapanışla birlikte Euro'da da arkadaşlar 17.81 bandına doğru bir hareket görülebilir. İlk destek alanı 15.76. Euro'da da aynı durum söz konusu arkadaşlar. Burada çok fazla RSI'nin şişmesinden ötürü şu an yapabileceği 1-2 gün içerisinde yapabileceği geri çekilme gayet normal. Bu savaş durumunda enflasyon vesaire ciddi anlamda bu ürünlerin değerlenmesine sebep oluyor. Tabii ki insanlar ne yapıyor arkadaşlar? Elindeki ürünleri buralara yatırıyor. Sonuçta sen savaş var. Dünya artık yani dünya savaşı mıdır tartışılır. Hani dünya savaşı olacak mı? O tartışılır. Ama şu an iki ülke savaş halinde ve büyük iki ülke, yani bir Rusya, işte Rusya'nın karşısında belli başlı ülkeler var vesaire. Hani dünya savaşı değil ama bir savaş durumu var. Belki bu dünya savaşına dönüşür, farklı ülkeler katılır, bir şeyler olur ya da bir an önce inşallah biter ki temennimiz bu yönde. Yani kimsenin hiçbir canın, hiçbir ülkeden, hiçbir insanın canının ölmesine razı olamayız. Dinimiz bir kere bize bunu yasaklar.
Neyse. Velhasılı güncel durum bu şekilde. Son olarak bir de gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüşte şu an gümüşte de sert fitiller geliyor. Gümüşün grafiği biraz daha farklı arkadaşlar. Yani gümüşte sanki zirve yenileme çabaları daha yakınmış gibi duruyor. Gümüşte sağlam destek alanı 10.60 bandı sağlam bir destek alanı. Buranın üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar gümüşte ilk minör destek alanı, bakın minör dediğimiz daha kırılgan, daha çabuk kırılabilir alan demektir. 11.38 ilk minör destek alanı ama sağlam destek alanı dediğim gibi 10.59 alanı arkadaşlar. Türk lirası bazında konuşuyorum. İlk hedefimiz burada tekrardan 12.36 olacaktır. 11.38 üzerinde kaldığımız sürece de gümüş hakkında da bunları söyleyebiliriz. Bizleri web sitemizden, Twitter'dan, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Memnun kalırım. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Dediğim gibi bu videoların daha çok olmasını istiyorsanız dolar, altın, gümüş, euro yorumu takip edebilirsiniz. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.